İyi akşamlar dostlar. yirmi beş Eylül iki bin yirmi beş arkadaşlar, iki tane hissenin tekrar tavan olma şansı var yarın, haberiniz olsun. Peki bunlar hangi hisseler? Bunları aşağıdaki katıl butonundan destek üç ve üzeri paketi üye olan arkadaşlarımız görüyor arkadaşlar. Ayrıca TikTok'tan profil sayfamdan abonelik kısmını tıklayan arkadaşlarımız görüyor diye söyleyelim. Şimdi taban ve tavan adetlerine hemen hızlıca bakalım. İlk önce taban adetlerine V B T Z'nin yüz otuz bir bin adet, Invest'in altmış dokuz bin, Dofrebe'nin üç milyon dokuz yüz ki Dofrebe arkadaşlar tabana yapıştı biliyorsunuz. Uzun zamandır halka arz olduğundan beri yanlış hatırlamıyorsam dokuzuncu veya onuncu günü taban taban gidiyordu. Şimdi artık taban taban gider mi? <laughs> Hep beraber göreceğiz. Vitesi geri çekmiş gibi gözüküyor. Link yetmiş dokuz bin adet, Alka yüz elli sekiz bin adet, Atasa, Atlantis Yatırım Holding'de yetmiş dört bin adet olarak karşımıza çıkıyor. Taban adetleri bunlar. Tabanda bekleyen hisselerin adetleri. Ve baktığımız zaman tavana Şeker Yatırım Menkul Değerler üç milyon dokuz yüz, Destek Kredi Factoring beş yüz kırk altı bin, Taten dört yüz yirmi beş bin, A bir Kap üç milyon, Kredi Factoring arkadaşlar yüz yirmi yedi bin, Park Madencilik iki milyon, Tera Holding otuz dokuz bin, İ S G S yüz altmış altı bin, Etiyat beş yüz yirmi yedi bin, T G S A S elli bir bin adet olarak karşımıza çıkarken Verus altı yüz kırk dört bin, E Ü K üç yüz otuz beş bin, Van Gıda kırk üç bin ve Marmara Holding'de yirmi bir milyon adet tavanda bekleyen arkadaşlar hisse var. Eğer bu emirler geri çekilmezse dediğimiz gibi arkadaşlar iki tane hisse yarın tekrar tavan olma olasılığı var diyoruz arkadaşlar. Hayırlısı bakalım. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.